Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu vatandaşın adı Ali. Bu telefon benim değil tabii ki.
Ya bu telefon değil ki tablet.
Ben burada misafir olarak geldim buraya. Yine de yüzümü gösteriyorum. Kanalın adını söylesem ama kanalımda yüzümü göstermiyorum. Liseyle ilgili şeyler çekiyorum. Falan. Kaç abonem var? 26 abonem var.
170
14 tane de videom vardı.
123 tane like'ım mı var? Ay, 173 tane like'ım mı var?
<laughs> Neyse, kanalın adını söyleyemem yoksa yüzümü öğrenmiş olursunuz.
Neyi?
Üzgünüm. Neyse, Ali de konuşsun biraz, kendini tanısın. Ayrıca burcum terazi.
Yani
6. sınıfa gidiyorum. 12 yaşındayım. Okulumun adı Profesör Doktor Raşit Küçük Anadolu İmam Hatip Lisesi, ortaokulda var ayrıca.
kimliğimi mi söyle?
Hadi sen kendini tanıt şimdi. Ayrıca soyadım Kaçar.
Şey ben ben ikinci sınıfa gidiyorum. 8,5 yazayım. Terazi burçluyum.
Senin burcun teraziydi.
Benim bu burcum terazi, evet. Ondan sonra da
Ekim'in kaçında doğdun?
Ekim'in 8'inde doğdu.
Ben Ekim'in 2'sinde doğdum.
Tamam şimdi.
Alın bakın.
Teşekkürler.
Ekim çocukları.
Biraz şunu. Lan niye öyle koymuşsun?
Aa,
Döndüreyim mi şey? Her.
bana dön.
Tıbbiyat ya. Ne yapıyorsun?
Bana döndü.
Ya az önce.
Evet, yemek yiyorum şu anda. Muhallebi.
Ay, ya canları çekmesin. Onun kanalın ismini söyleyeyim mi?
Hatırlamıyorsun ki kanalın ismini.
Leyla başlıyor. Onu hatırlıyorum işte.
L ile başlayan bir sürü kanal var.
Kaç tane? 10.000 tane.
Evet, vardır.
Niye çıkartayım bunu?
İsmail amca ne katıyor oğlum? Al.
Tekrar yazayım ya.
Sonra.
Şimdi Ellia'nın neydi ya? Komik şeylerini izliyor.
Akşama kadar oruç vardı.
Ya ben Elina neydi ya?
Ne yürüyorsun?
Ayşe dondurma ister misin?
Geometrik Dash Light, Geometrik ben Dash Light'ın bende bütün serileri var bence. Aa, pıtı karamela, sıpıtı, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Bik bik bik. Annem çorabımı dikti. Son dersimiz matematik. Öğretmen matematik.
İstemiyorum.
Happy birthday to you, mandalina suyu, yatağına yat yoksa yersin yumruğu. Happy birthday to you, çikolata pastanın çikolatası, altına yap yoksa çikolata pastayı kafana yersin. Bunu ben uydurdum. Niye boş boş? Bak bizim sınıfta bunu Eymen Gülsü izlemesin lütfen alınır. Bunu Eymen Gülsü izlemesin, kendisine şaşıyorum. Bizim sınıfta o çok boş konuşuyor bak. Bir tane evde tek başına şeyi var ya, onda merdivenlerden kızaklı iniyor.
Sen de boş konuşuyorsun ama.
Merdivenlerden kızaklı iniyor. O çok tehlikeli diyor. Onu herkes biliyor. Kaç kere çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. O kadar boş konuşuyor ki. Dünya hayatımdaki en sevmediğim arkadaşlarımdan biri. Yani.
Tatlı. Tatlı al oğlum.
541 541 52 04.
Sen yanımda yer misin? Yanımda yer. Ben sana yedireyim.
Mahalle.
Bitirmek üzereyim. Karnım şişti.
Ayım.
Ay
Abukus.
Var var şeker. Sen git ben getiririm.
Bra bra bra.
Ha, biz alıyoruz maalesef. Azıcık da olsa bakıyorum ben.
Bir şey yeme videosu mu çekiyorsun lan?
Gel ben açayım annem gel. Buraya yiyeceğim.
Yes, I can. Don't make me down.
Ay.
Otur hadi. Ali sen de yemek ister misin?
Tam bitirmek üzere. Ay koymuştum.
Aptpata haramana sahati. Kapatalım mı ya? 4 dakika falan olmuş. Hatta 5 dakika oldu sayılır bence. Ve 59 5 dakika. Ne? Bak şimdi 4, 5.
Bu arada arkadaşlar hakkında biraz daha bilgi vereyim.
Ben tuvalete gidip gelebilir miyim?
Boyum git.
Selam abla.
Boyum 1.68, sınıfın en uzunu.
Ha, tamam.
Ay. Yemeğim bitti. Ayrıca Ali çok boş konuşuyor. Ve bu telefon değil, tablet.
Tuvalet dolu aga be.
Öylesine video çekiyorum.